Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Piper, Brock ve Bea alıp iki vs iki atacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hemen hızlıca mücadelemize girelim. iki vs iki kim kazanacak? Evet arkadaşlar, maçımıza girdik. Master ayrıldı. Onun yerine başkasını aldık.
Sugar and spice.
iki vs ikideyiz. Bakalım nasıl olacak.
Kiss my
Evet, şu an aldık. Acayip eziyoruz maalesef. Şöyle hadi. Güzel.
Bless your heart.
Mükemmel. Gayet güzel alıyoruz şu an. Tamam, öldüm, öldürdüm. Şu an dokuz sekiz. Karşı takımda biz ilk başta çok kötü başladık ama şimdi yavaş yavaş ısınırız.
Oh, too bad.
Tamam, kaçtı. Güzel. Aksesuar boşa gitti. Tamam, o sende. Hadi. Tamam, ben taşıyayım. Güzel. on yediye on yeniyoruz arkadaşlar.
Kiss my grits.
Hadi be, ölmedi mi? Evet. Tamam. Sorun değil. Şöyle yirmiye on iki oldu. Of. Of. Ya
Kiss oh my
pis yedik. Neyse, yirmi ikiye on dokuz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İkisinin de canı az. Güzel.
I'm done.
yirmi dörde yirmi iki yeniyoruz. Ölmez inşallah. Tamam. Güzel. Lan kaybettik sandım arkadaşlar burada. Ve bım. Yeniyoruz ilk maçımızı. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza da giriyoruz. iki miydi bu? Evet, iki idi. Şu an bir sıfır öndeyiz ve şöyle bir karar aldık. Ee, of. üç vs iki deniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an ooo, iyi fake atıyorlar. Şu an maç çok iyi gidiyor. Tamam, interneti kastı. Güzel.
Tamam, üç vs iki gerçekten çok ama çok riskli. Oo. Oynayamıyorum bu el, bir saniye. Yenileceğiz gibi. Oo. Arkadaşlar üç vs iki gerçekten bayağı zormuş. üç aksesuarım da duruyor ama sorun yok. Tamam. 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 dokuz beş öndeyiz şu an, gayet güzel. Tamam. on bire beş oldu. Siz de yapmak istiyorsanız klanıma gelin. Beraber oynayalım. Video çekelim. Beni yenebilecek delikanlı varsa V S gelsin. Tamam. Ee, şu an on dokuza beş, üç vs ikide bile yeniyoruz. Onların bir moral kaybı oldu. Oo. Oho. Tamam.
I'm done.
yirmi altıya on iki. Yendik gibi. Of. İlk başta iyiydiler. Ortalarda çok kötü oldukları için iyi bir fark attık. Ama sonlara doğru toparladılar ama yetmedi. iki sıfır öne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir karar aldık. Şimdi herkes Piper alıp hesaplaşmada V S atacağız. Herkes tek Piper hesaplaşma. Benim enerji kasmam lazım. Şu oyunları öldürelim. Of. Onu yeseydim ölebilirdim. Felç kalırdım. Aa, kaç kaç kaç. Şöyle biz şuradan kutu açalım. Gerçekten çok iyi oldu şu an. Şu an kimse ölmedi. Güzel, tamam. Ee, şuradan ona bir bulaşmayalım. Onun enerjisi yok. Şurada bir karışıklık var. Hadi öl. Öldü. Oyunları öldürdük. Şimdi sırada buradaki çıldaki kişi var. Burada Kanarya varmış. Evet, siz de kanalımıza gelirseniz birlikte sizinle de oynayabiliriz. Gelmeyi unutmayın. Şöyle Kanarya şu an orada sandık açıyor. Onu orada sıkıştırabiliriz. Sıkıştım, oradan kaçmayı tercih etti.
Şu of of Bexlix beş enerji yapmış ve ben öldüm.
Gracious.
Vay be. Helal olsun, izleyelim. Bakalım kim kazanacak. Kazanana helal olsun. Bexis, Kanarya, diğeri kim? Şu an izleye geçene kadar maç biter, o yüzden geçmeyeceğim. Adam öldürdü. İki enerji adamla Bexlix kaldı. Muhtemelen Bexlix kazandı gibi. Ama belli de olmaz. İzliyoruz. Kim kazanıyor? Of, Bexlix'ten çok iyi darbeyle kazandı. Evet arkadaşlar, şimdi herkes de bir vs bir istediği savaşçıyla vs atıyorum klanda olanlarla. M R Türk kızı geldi. Şimdi onunla Nani'de vs atacağız. Evet, Nani ile Mor Cennet'te de çok zor oluyor. Nani'nin kontrolü de biraz zor olduğu için. Kaçtım oradan ya. Güzel. İlk sayımızı aldık. Uçmadı. Of. Hadi bakalım. Hadi, hayır, öldüm. üç üç oldu durum. Şöyle işte bu. İşte bu. Hadi. üç kişi izliyor. Aslında orada amacım ışınlanmak ama yanlışlıkla patladı. Tamam. Işınlandı. Alttan vurmaya çalışacak ama ben yemem. Hadi. Tamam, bir tane yedi. Bir tane daha hadi. Hadi. Öldüreceğim onu ya. Sinirim bozuldu. Hayır, sekiz yedi. Bakalım Nani'de V S'yi kim kazanacak? Kim kim kim? Ölmek istemiyorum. Hadi. Tamam, çok iyi. Çok iyiyiz. Hayır, inanamıyorum. on saniye kala öldüm. Ya birazcık da takipçilerim sevinsin yani. Saldım. Şaka yaptım, salmadım. Gerçekten güzel oynadı. Işınlanacak. Ama çok geç oldu. Helal olsun M R Türk kızına, bizi yendi. Şimdi sıradaki e, kişimiz gelsin. Tamam. Şöyle hemen rahatsız etmeyi açalım. Evet arkadaşlar, takipçimize ne istiyorsun diye sordum. İlk başta fark etmez dedi. Sonra Piper dedi. Hadi bakalım maça.
I'm sugar and spice.
Benim ilk taktiğim arkadaşlar ortadaki yıldız alıp ölmek. Böylece onu bir kere öldürdüğümüzde iyi bir fark atabiliyoruz. Şöyle beni ilk başta öldürsün, çok kötü sıkacağım, şey yapacağım. Ee, aksesuar bile kullanmayacağım. O aksesuarını da boşuna kullandı. Şimdi ben onu öldürünce direkt dört iki mi ne öne geçeceğim. dört iki öne geçmiş olacağım. O yüzden. Oo, beni yeniyorlar. İnanamıyorum. Normalde uçmam ama şu an uçacağım. Güzel. Ultisini basmayı refleksi yetmedi. Uçsun. Hadi uçmadı. Sıkıntı yok. Güzel. Ben de uçmayı unutuyorum arkadaşlar dalınca.
Come get it.
Ee, bir de daha elim ısınmadı. Daha videoda anca oynamaya başladım. Helal ya.
I'm done.
Şu an dokuz beş bütün takipçilerime yeniliyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Fake attın ama yanlış yere koçum. Güzel. dokuz dokuz şu an. Uçmadı. Uçsana. Neden uçmuyorsun? <laughs>
I'm done.
on ikiye dokuz. Önde otuz saniye kaldı. Lan ya. Hayır. Moralim bozuldu. Tamam tamam yendim. Helal olsun. Helal olsun. Hadi. Hadi. Hadi işte bu on iki on iki. on iki on iki. Maçın adamı kim olursa o mu kazanır yoksa berabere mi bitsin? Berabere bitsin. Berabere bitti maçımız. Ama maçın adamı zaten o olmuş. Hemen hemen o kazandı gibi. Helal olsun. Şimdi onu atalım. Hemen isteklerimizi bekliyoruz. Ve şimdi bir kişi daha geldi. Evet, şimdi istek yok. Şöyle rahatsız etmemizi açalım. Hangi karakteri istiyorsun? Mor Cennet'te. Yazalım bakalım ne diyecek. Hangi karakter istiyorsun dedi. Piper dedi. O da Piper dedi. Hemen Piper'da yeniden bir V S'ye girelim.
I'm sugar and spice.
Evet. Şöyle uçmayı unuttum bu arada. Ve interneti kastı galiba. Çok pis yendim. Evet. Şimdi şöyle savaşıyoruz şu an.
Ve aldım.
Oh, too bad.
Yeneceğim gibi. Ama belli olmaz, yenemeyebilirim de. Güzel. Hadi uç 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 uç. Bam.
Oh, sweetie.
Güzel, sekiz bir öndeyiz. Yanlış aksesuar da seçmiş olabilir. Çünkü hiç aksesuar sıkmadı.
Kiss my
Ah be. ona sekiz oldu.
Give me some sugar.
Uçalım. Şöyle dibine gir gir, sık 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 hadi. İşte bu.
Oh, too bad.
Bakayım öleceğiz mi? Ölmedik. Mükemmel ya. Ve iki aksesuarım da duruyor. Bam. Ölmedi. Ama öleceksin. Ölmemiş olabilirsin ama öleceksin. Hoppala. on yedi sekiz. Bu takipçimizi yeniyoruz. Güzel. Bu sefer yendik. Şimdi hemen atalım. Rahatsız etmemizi açalım ve ilk istek Kanarya geldi ama onunla oynamıştık. O yüzden onu alalım. Ee, şu. Evet, bu arkadaşımız da Piper'ı önerdi. Hemen hazır verip başlayalım. Acaba ne yazıyordu? <laughs> Evet. Best Mix'te de V S'mizi atalım.
Sugar and
Video belki bu maç sonunda bitebilir. Oho, Bexlix.
my stars.
iki bir önde, ben şimdi öldüreceğim. beş iki olacak.
Sugar.
Böyle sesinde sorun olabilir. İlk o mu sıktı? Hı? Adam sıkmasına gerek kalmadı.
I'm done. I'm sugar.
Helal olsun. Helal olsun. Helal. Helal. Ee, neredesin? Güzel.
Bless your heart.
Şurada şöyle duralım ve indim. Zıplamadı. Güzel. Aksesuar da boşa gitti galiba. yedi dört öndeyiz. Evet, uçtu ve bam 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 bam.
You're welcome.
Çok iyi. dokuz dört öndeyiz. Beni bir öldürdüğünde ama dokuz dokuz olabilir. Hala riski var. Güzel.
Ya orada isabet etmedi ya. dokuz dokuz oldu.
Hi, sugar and spice.
Bu sefer uçmayacağım. Kaçtı mı? Kaçmadı, tamam. Şöyle hemen alalım.
Oh, sweetie.
Ve geri kaçalım. Güzel. on dörde dokuz öndeyiz arkadaşlar. Beni iki defa öldürmesi lazım. Bir de beni şimdi öldürse de on dörde on üç oluyor durum. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. yedi, altı, beş, dört. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Başka çekilişlerde olabilir. Evet işte bu. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Sonraki videolarda detay videosu Mortis duvarın içinden geçmiyor. Herhangi başka bir şey videoları, detay videoları ve bug videoları gelecek. Onları biz grupçana kendi ekibimle deneyeceğim. Ardından yüz kırk kutu açılımı olacak. Görmüş olduğunuz gibi burada elli dörde kadar biriktirdiğim kutularım var. Bunların hepsini yetmiş olunca açacağız buraya gelince. Ve çok güzel video içerikleri sizleri bekliyor. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bu arada klanımızda bir milyon yüz otuz iki bin oldu. bir milyon yüz otuz iki bin az değil. Yerelde sekiz yüzüncüyüz. Gelmenizi bekliyoruz. bir milyon yüz otuz iki binin şerefine güzel bir like bekliyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.